Alo. Alo selamünaleyküm Mustafa amca. Aleyküm selam. Ee, ben annemle konuştum. Müsaitken söyleyeyim Olur. Ee, şey bu evlerin biri daha önde bir daha arkada olanını seçtik. Tamam. Ee, havuzda e, şey aynen burada çizdiğiniz gibi birinin arkasında daha önde olanın arkasında gibiydi ya. Tamam. O şekilde. Tamam. Ee, sonra bir bu aralarındaki mesafe evlerin e, yani şu anda oradaki mesela sizin evle yeni evdekinin arasındakinden belki biraz daha fazla olabilir. Tamam orası 9-10 metredir ben bakarım ondan biraz daha fazla yaparız. 9-10 yani işte 11 metre bile yeter herhalde o zaman. Tamam. tamam. Az bir şey olursa yeter gibi. Tamam. E, havuz, havuzda da şöyle şimdi e, yanına bir set çekilir diye konuştuk ya yani gerektiği hı. zaman perdeleme için. Evet. Hı hı. Yani o perde kaç metre olur onu bir öğrenebilsek. O perde kapalı yok, olduğu şimdi zaman... O, o, o lüzumu yok şimdi, o sonraki iş. Ben şimdi... Içinden, uzaklığını ayarlamak için diyorum. Yani evet. evin ikinci katından gözükmesi havuz. Ama o, o sonraki iş. Ben şimdi evvela evin planını hazırlatayım. Yani o, tamam, havuz sonra O şeyde dışarıdaki mutfak olduğu için Hı. içeriye mutfağa lüzum yok. Evet, aynen öyle. Dışarıdaki tamam. mutfak o Tamam. Okay. tamam. Ee, dolayısıyla içerisi oda olarak kalıyor. Tamam, tamam. Tamam. Ben, ben onları yaptırayım, çizdireyim. Tamam. Bir daha görürsünüz sizin ekip. Tamam mı? Ondan tamam, sonra tamam. bakarız. O dış duvarla olan mesafede yani e, sonuçta dedi hani annem yani, rahat bir bahçede gezdirecek. İşte çocuklara bir oyun parkı, ufak bir şey. Çizirecek. Tamam tamam. O mühim değil canım. Orası geliş Yani ha. Kaç metre kestiremedik ama hani tamam, öyle tamam. bir alan tamam. çıkacak gibi. Tamam. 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 Peki. Anlaşılmıştır. Tamam. Hadi bakalım. Tamam. Çok teşekkürler. Hadi. Hayırlı geceler. Hayırlı geceler. Güle güle.